Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İlk dönem İslam tarihi dersimizde 7. üniteye geldik. Konumuz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh dönemi. Peki bu derslerimiz kimlere yönelik? dikab, dhbt, mbsts, aöf, İlahiyat sınavına hazırlanan hoca kardeşlerimin işine yarayan bir video olacak. Kendisi hayatta iken bütün aile fertleri İslam'a girmiş tek sahabi kimdir? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Hazreti Ebu Bekir'in anne ve babası kimdir? Hazreti Ebu Bekir Kureyş kabilesinin Teymoğulları koluna mensuptur. Ebu Osman, annesinin adı Ümmül Hayr Selma binti Sahır'dır. Hazreti Ebu Bekir'in Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki faaliyetler arasında neler yer alır? Hac emirliği yapması, Müslüman köleleri azat etmesi, Hazreti Peygamber'in hastalığı zamanında imamlığı, hicrette Hazreti Peygamber'e refakati, Medine'de Hazreti Peygamber'in bütün faaliyetlerine ve savaşlarına katılması, Tebük seferi öncesinde malının tamamını ordunun gereksinimleri için bağışlaması yer alır. Mekkeli müşrikler insanları etkileyerek İslam'a yönelteceği endişesiyle Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'in hangi faaliyetini engellemeye çalışmışlardı? Yüksek sesle Kur'an okumasını. Beni Mustalik Müreysi gazvesinde muhacirlerin sancaktarı kimdir? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Tebük seferinde Müslümanların en büyük sancağını taşımak kime nasip oldu? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'e. Hilafet teriminin anlamları nedir? Birinin yerine geçmek, birinin yerini doldurmak, temsil etmek, vekalet etmek anlamlarına gelir. Hilafet kurumu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'e biat edilmesiyle başlamıştır. Sözlükte birinin yerine geçmek, yerini doldurmak, vekalet veya temsil etmek gibi anlamlara gelen terim olarak İslam devletlerinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonraki devlet başkanlığı makamını ifade eden kavram hangisidir? Ümmet, hilafet, vakıf, seyit, sünnet. Evet, hilafet diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. İslam tarihinde siyasi anlamda sistemli olarak siyasetçilerin güvendikleri kişilerle fikir alışverişinde bulunmasına ne ad verilir? Buna da şura diyoruz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'e Sıddık denilmesinin nedeni nedir?
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini tereddütsüz kabul etmesidir. Miracı duyar duymaz ne yapmıştı hemen tereddütsüz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'e kabul etmişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vasıtasıyla Müslüman olanlar kimlerdir? Osman bin Affan, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Talha bin Ubeydullah bunlardan bazısı. Hazreti Ebu Bekir'in aracılığıyla İslamiyet'i kabul eden Kureyş gençleri arasında yer alan seçeneklere baktığımız zaman Zübeyir bin Avvam bunlardan birisidir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh İslam'dan önce Mekke'nin önemli simalarından olup Darun Nedve'de hangi görevi yürütüyordu? Eşnak denilen diyetlerin ödenmesi görevini yürütüyordu. Hazreti Ebu Bekir'in halife seçildiği toplantı hangisidir? Sakife toplantısı, Ensar'ın en kalabalık grubu olan Hazrec'in girişimi ile Evs ve Hazreç arasında başlatılmıştır. Ensar grubu hilafet adayı olarak Hazreç lideri Sa'd bin Ubade'yi düşünmektelerdi. Toplantının seyri esnasında Ensar'dan Hubab bin Münzir, biri muhacirlerden diğeri de Ensar'dan olmak üzere iki lider seçilmesini teklif etmiş ama bu kabul görmemiştir. Ensar, Mekkelilerin dolayısıyla da Kureyş'in Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i Mekke'de yalnız bıraktıklarını ve Ensar'ın İslamiyet'e sahip çıktığını, bu nedenle de hilafetin kendi hakları olduğunu savunmuşlardır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Sakife toplantısında muhacirlerden birinin halife seçilmesi gerektiği tezinden hareketle Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde'den birisine biat edilmesini istedi. Ancak onlar Hazreti Ebu Bekir'in İslam'a hizmetteki önceliğini ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine verdiği değeri hatırlatarak kendisine biat ettiler. Ensar da destek verince Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ilk halife olarak seçilmiş oldu. Hangisi Ensar'ın halife adaylarından biridir? Evet, seçeneklere baktığımız zaman hangisi hocam, bulabildin mi? Sa'd bin Ubade. Hazreti Ebu Bekir'in halife seçilmesinde en önemli etken hangisidir? Sa'd bin Ubade'nin zayıf bir aday oluşu, mürtetlerin saldırı ihtimali, ridde olayları, fetih isteği, Hazreti Ebu Bekir'in Kureyş'ten olması değil mi? Kureyş'ten olması en önemli etken olmuştur.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ölümünden sonra ortaya çıkan Ridde olaylarında Medine yönetimine isyan edenlerin istekleri neydi? Evet, videonun uzun olmasını istemediğim için hocam sen bu tür sorularda videoyu durdur, cevabı benden önce bulmaya çalış. Evet, seçeneklere baktığımız zaman doğru cevap C seçeneği olacaktı. Bir kısım kabilelerin İslami gerekleri yerine getirmemek ve dinden çıkmak istemeleri Ridde olaylarında Medine yönetimine isyan etmelerinin nedeniydi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra halife seçimi için yapılan toplantıda Medineli Beşir bin Sa'd ve Man bin Adi gibi şahıslar halifelik görevinin hangi kabilenin elinde kalması yönünde görüş bildirmişlerdir? Ümeyye, Haşimi, Hazreç, Kahtani, Kureyş. Evet, Kureyş kabilesinin elinde kalmasını yönünde görüş bildirmişlerdir. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh halifeliğine Haşimilerden başka itiraz eden kabile hangisiydi? Ümeyye oğulları. Hazreti Ali'nin halifelik seçimi konusundaki kırgınlığının nedeni neydi? Seçimlerin kendilerinden habersiz bir şekilde yapılıp sonuçlandırılmasına üzülmesi. Hazreti Ebu Bekir'in halife seçilmesinde aşağıdaki usullerden hangisi kullanılmıştır? Aday teklif etme, hakem ile belirleme, istişare ile seçim, şura görüşmeleri, şehir halkının seçimi. Hangisi hocam cevabın? Evet, istişare ile seçim yapılmıştır diyebiliriz. Erken dönemde peygamberliğini ilan eden, İslam tarihinde Ridde'yi başlatan ilk şahıs kim kabul edilir? Esved el-Ansi. Yemen'de erken dönemde peygamberliğini ilan etti. Esved'in öldürüldüğü haberi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Medine'ye ulaştı. Sonuçta bu bölgeye ordu gönderilmeden mesele halledilmişti. Yalnız daha sonra biliyorsunuz başka yalancı peygamberler zuhur etti orada. İrtidat sözcüğünün anlamı nedir? İman ettikten sonra İslam dininden dönmektir. Mütenebbi nedir? Ridde'nin başlangıcı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönemine kadar uzanır. Nitekim bu süreçte Beni Mezhiç kabilesinden Esved el-Ansi, Beni Hanife'den Müseylime, Beni Esed'den ise Tuleyha bin Hüveylid gibileri peygamberlik iddiasıyla isyan başlatmışlardı. Bunlara mütenebbi denilmektedir. Hangisi peygamberlik iddiasıyla isyan başlatmış olan kişiler arasında yer almaz? Esved el-Ansi, Müseylime, Tuleyha bin Hüveylid, Malik bin Nüveyre bunlar yer alır. Beşir bin Sa'd yer almaz.
Hangisi sahte peygamberlere verilen addır? Bedevi, irtidat, mürtet, ridde, mütenebbi. Sahte peygamberlere mütenebbi diyoruz. Ridde olaylarını bastırmak için görevlendirilen komutanlar Halid bin Velid, İkrime bin Ebu Cehil, Amr bin As ve Şurahbil bin Hasene'dir. Ridde olayları kapsamında Yemame tarafından yaşayıp sahte peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan kişi Müseylime'dir. Müseylime, Ridde olaylarındaki en çetin ayaklanmadır. Bu ayaklanma özellikle Halid bin Velid sayesinde bastırılabilmiştir. Hazreti Peygamber'in vefatının ardından gerçekleşen hilafet meselesinden sonra İslam toplumunun karşı karşıya geldiği en önemli olay hangisidir? Dikkat et hocam, burada hilafet meselesinden sonra ilk mesele ne? Hilafet sorunu çıktı. Daha sonra ki meseleyi soruyoruz. İkinci mesele ridde olaylarıdır. Mütenebbi sahte peygamberler olayıdır. Arap kabilelerinin ridde hadiselerine katılma sebepleri nelerdir? İslam dinini tam benimseyememiş olmaları, eski inanç ve alışkanlıklarını terk etmemeleri, bağımsızlıklarına düşkün olmaları, zekat ödemeyi kabul etmemeleri ridde hadiselerine katılma sebepleridir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafet dönemi çeşitli isyan hareketlerine sahne olmuştur. Hangisi bu dönemde ortaya çıkan isyan hareketlerinin sebeplerinden biri değildir? Evet, videoyu durdur hocam, bunu bulmaya çalış. Burada sebep olmayan seçenek Kureyş dışındaki diğer kabilelerin İslam devletinin hakimiyetini ellerine geçirmek istemeleri diyebiliriz. Ridde olaylarının siyasi sebepleri arasında yer alır. İsyanlarda rol oynayan sahte peygamberlerin birer ruhani önder değil de Medine'nin siyasi hakimiyetine karşı baş kaldıran kabile reisleri olmalarıdır. Ridde olaylarında Medine yönetimine isyan edenlerin bazılarının İslam üzere kalacaklarını ancak zekat vermeyeceklerini ilan etmesi üzerine namaz ve zekatın birbirinden ayrılamayacağını ortaya süren kişi kimdir? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ölümünden sonra ortaya çıkan Ridde olaylarında Medine yönetimine isyan edenlerin istekleri neydi? Bir kısım kabilelerin İslami gerekleri yerine getirmemek ve dinden çıkmak istemeleri.
Evet, dhbt'de çıkmış bir soru. Hazreti Ebubekir halife seçildikten sonra yaşanan Ridde olaylarının temelinde nedenlerinden hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Bazı kabilelerin Kureyş'i kendilerine rakip olarak görmeleri, Bedevi kabilelerinin devlet, nizam ve intizamına uyum sağlayamamaları ve merkezden uzakta yaşayan kabilelerin ganimetlerden yeterince pay alamadıklarını iddia etmeleri. Hangisi hocam? Yer aldığı söylenebilir diyor. Yer almayan burada üçüncü seçenek 1 ile 2 yer aldığını söyleyebiliriz. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halifeliğe seçildikten sonra bu kararı beğenmeyip Hazreti Ali'nin halife olması gerektiğini öne süren sahabi kimdir? Ebu Süfyan'dır. Hazreti Ali kerramallahu veçhe Ebu Süfyan'ın bu teklifini fitnelik çıkarmakla suçlamış ve derhal reddederek doğacak ciddi bir tartışmanın önüne geçmiştir. Ridde olaylarının bastırılmasından sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'in ilk fetih hareketleri nereye olmuştur? Irak ve Suriye üzerine olmuştur. Hazreti Ömer'in yoğun muhalefetine rağmen Suriye bölgesine sevk edilen ilk orduya komutan olarak kim tayin edilmiştir? Ümeyye kabilesine mensup olan Halid bin Said. Hazreti Ebubekir'in Suriye cephesine tayin ettiği komutanlardan biri değildir. Evet, seçeneklere baktığımız zaman Müsenna bin Harise bu komutanlardan birisi değildir. Müsenna bin Harise Irak cephesinde görevlendirilen bir komutandır. Ama Şurahbil bin Hasene, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Amr bin As, Yezid bin Ebu Süfyan bunlar Suriye cephesi komutanlarıdır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde İslam ordularının Irak'ın fethinde ilk hedefledikleri yer neresidir? İlk önce Arabistan ile Sasani ve Doğu Roma İmparatorlukları yani Bizans arasında kalan Irak topraklarını hedef aldı. Sasanilerin elinde bulunan Fırat'ın güneyindeki bölgelere ordu gönderilmesi gerekiyordu. İlk hedef Hire topraklarıydı. Hazreti Ebubekir döneminde İslam ordularının Irak'ın fethinde ilk hedefledikleri yer neresidir? Hire topraklarıdır. Hazreti Ebubekir'in Irak fetihleri sırasında hangi bölgede tanıdığı haklar çevre bölgelerde yaşayan başka kabileleri de harekete geçirdi ve aynı şartlarda Müslümanların idaresine girmek istediklerini bildirdiler? Evet, Hirelilere tanınan haklar.
Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim ayetleri toplanarak bir araya getirilerek mushaf kitap haline getirilmiştir. Bunun sebebi nedir? Hazreti Peygamber'in vefat etmesinden sonra yalancı peygamberlerle yapılan savaşlarda oldukça yoğun bir şekilde Kur'an hafızlarının şehit olmalarıdır. Ayrıca vahyin kesilmesi, Kur'an'ın yazılı olduğu malzemenin yani deri, taş, ağaç gibi bunların korunmasındaki zorluklar bunun etkenlerindendir. Kur'an-ı Kerim'in mushaf haline getirilmesi hangi savaş sonrasında olmuştur? Akraba, diğer ismi Yemame Savaşı'nda tarafların toplam 10.000 kayıp verdikleri kaydedilir. Bu savaşta şehit olanların sayısı 2200 kişi olup bunların 700'ü Kur'an hafızı idi. Hazreti Ömer radıyallahu anh çokça hafızın şehit edilmesini gerekçe göstererek Kur'an'ın cem'i meselesini halife Hazreti Ebu Bekir'e sundu ve bu teklif kabul gördü. Evet, yine çıkmış bir soru. Hazreti Ebubekir zamanında Kur'an ayetlerinin toplatılarak kitap, mushaf haline getirilmesinin öncelikle gelişmelerden hangisine ortam hazırladığı savunulabilir? Kur'an'ın başka dillere de çevrilmesine ortam sağlamış mıdır? Bunu söyleyemeyiz. Ayetlerin kaybolmamasına ortam sağlamış mıdır? Evet, bir araya getirildi çünkü. Ayetlerin özgün halinin korunması, evet bunu da söyleyebiliriz. Bunlara ortam hazırlamıştır. O halde cevabımız 2 ve 3 olacaktı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy katipliğini yapmış. Kimi Kur'an-ı Kerim'in toplanması için görevlendirmiştir? Zeyd bin Sabit'i. Irak'ın fethinde önemli rol oynayan ordu komutanı kimdir? Halid bin Velid. Vefatından önce yerine seçilmek üzere halifeyi belirleyen, bu konudaki isteğini ahitname ünvanıyla bir vasiyet metninde belirten ilk İslam devleti yöneticisi kimdir? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tır. Ecnadeyn Savaşı'nın meydana geldiği günlerde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hastalanmıştı. Hastalığı giderek ağırlaşıyordu. Vefatından önce yerine seçilmek üzere Hazreti Ömer'i belirledi. Ecnadeyn Muharebesi'nin kimin döneminde devletlerden hangisine karşı yapılmıştır? Hazreti Ebubekir döneminde Halid bin Velid komutasındaki İslam ordusu ile Bizans ordusu arasında yapılmıştır. Bu savaşta Müslümanlar kesin bir başarı elde ettiler. 634 yılında savaşta Bizanslılardan 3000 asker öldürülürken Müslümanlar 14 şehit verdiler. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bu savaşın sonucunu öğrendikten kısa bir süre sonra vefat etti. Böylece 2 yıl Hazreti Ebubekir dönemi kapanmış oldu diyebiliriz.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Suriye fetihlerindendir? Hire, Ecnadeyn, Barusma, Enbar, Aynüttemir. Evet, Suriye fetihlerinden olan Ecnadeyn Müslümanlara Suriye kapılarını açmıştır. Halifeye, valilere ve komutanlara maaş bağlanması kimin döneminde olmuştur? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde. Evet arkadaşlar, nihayet bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamını istiyorsanız yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın hocam. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.